Kapında kölenin aslı misali, tuttum elleri öpeyim bırak. Kapında kölenin aslı misali, tuttum elleri öpeyim bırak. İstersen ömrümce o gözlerine, uzaktan bakayım hep ağlayarak. İstersen ömrümce o gözlerine, uzaktan bakayım hep ağlayarak.
Müthiş oynuyordu yani.
Hasic giriyor.
Ve Vincent Aboubakar ülkesinden yeni dönüp, dün döndü değil mi? Dündü ama hemen
Dün döndü, antrenmana çıktı.
Sergen Hoca kendisine şans verdi ve bu akşam galibiyette de önemli
Evet.
Çok da uzun süre kaldı burada sahada.
rol oynadı.
Yani 76 dakika 3-0'a rağmen.
Büyük futbolcu.
Açılıyor. Orada bir balkoncuk konuyor ve bu balkoncuk da
Sesinin arkasından sanki o vakit hepimiz oradaymışız gibi yankılan
Адам керек, мен оны неге қажет етемін дегендей кемелді қағидалы көзқарастары бар жандардан еді.
Bayan kawo ƙarshen cutar COVID-19 ta yadda za a kai ga cimma nasarar ƙara.
Qalatdim. Ko'zing ko'kda.
İkinci el otomobilde, sıfır otomobilde almak isteyenler için tam zamanı diyebilirim. Şu an stok problemi yok. Otomobil var yani.
Fiyatlar biraz daha düşebilir ancak kısıtlamalar sona
12 derece. Ege bölgesinde
Reklamları dinlediniz.
Arkadaşımız şimdi bizde çalışmıyor, onun için ismini vermeyeceğim. Ondan rica etmiştim. O gitmişti.
Bahsedeceğiz efendim. İsmi de garip. Udi Hindi. Bakalım.
Güzel motivasyon için size.
Futbolu da pek beğenmiyorum. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde de son anda puan aldılar. Son maçlarında da Angels karşısında
Üstümüze ört, öyle ölelim.
Tutuştursun bizi.
Bir bebek özleminde seni.
Arkalarındakini de yapacaklarını da bilir. Bütün
Bırak, bırak beni.
Sonra gülüm gelme kendine. Zaten hep cenazede her günüm kendi evimde. 30'a 2 basarken toz misali doğum günümde. Yarama sanki düşmanım harcanan kendi kendime.
Güven Yalçın oldu. Böylece 5 oyuncu değişikliği hakkını da Beşiktaş takımı kullanmış oldu. Kanattan atak geliştirme hazırlayacak.